Öncelikle e, Beşiktaş'ın kadrosuna baktığımız zaman biraz daha e, güvenli durup oyunu kontrol etmeye çalışan bir kadro olduğunu gördük maçtan önce. E, nitekim maç biraz öyle başladı bizim kontrolümüzde. Yani top bizdeyken maalesef bizde gibi gözüküyordu. Maalesef maçın başında gelen ilk topun gol olması bütün oyun planlarımızı bozdu. Beşiktaş e, ilk golden sonra tabii normal olarak biraz daha e, kontrollü durmaya, e, güvenli durmaya, bizi kenarlarda sıkıştırıp baskı altına almaya çalıştı. E, bunda da açıkçası e, başarılı oldular. E, saha zeminimiz de bugün yani e, inanılmaz kötüydü. Biz toplu oynamayı da seven bir ekibiz. Kesinlikle buna bize izin vermedi. E, yani ikinci yarı, ilk yarı Kemen'le, ikinci yarı Konevicius'la yakaladığımız pozisyonlar gol olsaydı belki maçın içine daha iyi girebilirdik. Ama çok fazla üretken olamadık. Ee, üzgünüz. Beşiktaş'ı da Şenol Hoca'yı da kazandığı galibiyetten dolayı kutluyorum.